Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir tarifim var. Sütlü tatlı sevenler buraya. Hafif mi hafif, limonun ferah tadı ve kokusuyla bu muhallebiyi hepiniz çok seveceksiniz. Dilerseniz tarifine başlayalım. Tenceremize malzemelerimizi alıyoruz. Öncelikle 1 litre süt, 7 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 adet limon kabuğu rendesi, çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekliyorum. 1 adet de yumurta sarısı. Zerdeçalı renk vermesi için kullanıyoruz. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Tadını hiçbir şekilde etkilemiyor. Muhallebimizi kıvam alana kadar devamlı karıştırarak pişirelim. Bu şekilde kıvam almaya başladığında üzerine 1 adet limonun suyunu ilave ediyoruz ve kaynayana kadar tekrardan karıştırarak pişiriyoruz. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve hala bana abone değilseniz daha güzel içerikleri kaçırmamak için bana abone olmayı unutmayın lütfen. Kaynayıp güzelce kıvam aldıktan sonra bir paket vanilya ilave edip karıştırıyoruz ve altını kapatıyoruz. Evet, muhallebimiz hazır. Ocaktan alabiliriz. Muhallebimizi tek tek kuplara paylaştıralım. Bu şekilde tam 5 kişilik muhallebim oldu. Üzerini süslemek için önce soğumalarını bekliyorum. Soğuduktan sonra üzerini süsleyebiliriz.
Evet, görüyorsunuz muhallebilerim soğudu. Çok güzel de kıvam aldı. Şimdi üzerlerini süslemeye geçebiliriz. Bu şekilde limon dilimleri kestim. Ortalarını limon dilimleriyle süsleyeceğim. Evet, bu şekilde tatlılarımı süsledim. Artık servise hazırlar. Bu yaptığımız muhallebi tam bir yaz muhallebisidir. Kokusuyla, tadıyla sizi hiçbir şekilde baymaz. Ayrıyeten diyabet hastaları ve fit tatlı arayanlar için içeriğinde fazla şeker olmadığı için çok uygun bir tatlıdır. Size şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten kıvamı da efsane. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.